Merhaba arkadaşlar, bu sayfamızda da 3 tane kesir sorusu var. İkisi benim, biri senin. Şimdi gelin şu sorumuzu bir okuyalım. Hangi sayının 2 bölü 5'inin 7 eksiği 19'dur? Bak kitaplarda sana çözümü şöyle gösterir. 2x bölü 5, yani hangi sayının 2 bölü 5'inin 7 eksi 19'dur diyor. Fakat biz biraz daha çözümü şöyle eğlenceli hale getirelim diyorum. Bak soruyu şöyle okuyalım. Hangi sayının 5'te 2'sinin, yani 5'te 2'sinin diyor. 5'te 2'sinin. Gelin şöyle bir şey yapalım. Tamamına şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane yuvarlak dedim. İkisinden bahsediyor. Sonrasında bu yuvarlakların her birine gelin şöyle x diyelim. Sana diyor ya 5'te 2'sinin, yani 2 tane x al abi şöyle 2. 7 eksi neymiş abi? 19. Buradan çözümü götürüyorum. 7'yi attık karşıya şöyle. 2x eşittir 26. Buradan da her iki tarafı da 2'ye bölersen x kaç çıktı abi? 13 değil mi? Sayının tamamı 5x'ten oluşuyor değil mi? Yani 5 tane 13. Cevabımız da ne yaptı? 65. Şimdi sıradaki sorumuza geçiyoruz. Üstte ne yaptıysak aynısını yapalım abi. Bak hangi sayının 4'te 3'ünün, yani 4'te 3'ünün diyor. 1, 2, 3, 4. Şu 3 tane kardeşten bahsediyor değil mi? Hatta bunların her birine ne diyoruz? X, X, X. 2 fazlası. Bak bunun 3 tanesini al diyor şöyle. 3x 2 fazlası için üstüne 2'yi ekledim. Ne yapıyormuş abi? 17. At şunu da karşıya. 3x eşittir 15. Böldük her tarafı şöyle. X eşittir kaç çıktı hacı? 5. Tamamını soruyor. Yani 4x'e soruyor. 4 çarpı 5 de dersek cevabımız ne yapıyor? 20. Evet, şimdi de sıra sizde, cevapları yorumlara bekliyorum.